İsyan bir kutsal kavramdır dedi diyor Mustafa Kızgın, Fransa'dan aramış.
Tabii, tabii,
Bize büyüklerimiz hep isyan etmek günahtır dediler. Bu konuşmayı açabilirler mi? Başlayalım mı burada?
tabii. Şimdi isyanın kutsal bir kavram olduğunu da Kur'an'dan öğrendim. Şimdi bakın.
Çünkü günah der diyor.
Gayet, gayet çarpıcı ve çok net, kısa vereyim.
Çok samimi bir soru. Lütfen.
Kur'an-ı Kerim'de Musa'nın asası var değil mi?
Evet.
Asa biz ne bil işte sopa elinde. Kur'an bir sopayı niye diline dolasın? Asa, Elmalılı da buna ilk temas eden kişidir. Asa, isyan kelimesiyle satladır. İsyan da Arapçada aynı kökten kelimelerdir. Musa'nın asasının sembolize ettiği şey Firavun'a isyandır. Firavun'a itaat edenler Firavun yarattı diyor Kur'an. Musa itaat etmedi. Musa asayla isyan etti. Benim Kur'an'ın temel kavramları kitabımın isyan maddesini okusunlar. Türk düşüncesinde ilk defa öyle bir yaklaşım vardır.
Kur'an'ın temel kavramlarından isyan maddesini okusun.
Kitabında isyan maddesi, o iki ciltlik bir kitaptır. Orada bir isyan maddesi var ama şimdi bir kitabım çıkacak. Yani şimdi derken yolda. Adı ne biliyor musunuz? Özgürlük ve İsyan.
Oo.
Orada artık inceleme evci balasına ulaşacak. Geliyor yolda. Bize isyan kötü bir şey diye öğrettiler. Gayet tabii. Emevi Kur'an'ın isyan ruhunu kırdı.
Oo.
Muhammed isyandı. Neye isyandı? Şirke isyandı. Mekke oligarşisine isyandı. Şirk kodamanlarına isyandı. Bunu kırdılar. Ve mesela getirdiği İslam manifestosunun içine şunu koydu. Manifestonun içine koymuşlar. İslam'ın iman manifestosunun içine. وَلَا يَنْعَزِلُ الْاِمَامُ بِالْفِسْقِ وَالْجَوْرِ. Toplumu yöneten başkan, devlet başkanı zulümler ve ahlaksızlıklar da sergilese azledilemez diyor. Bırakın isyanı. Azli teklif dahi edilemez.
Neden?
Neden? İşte zaten zurnanın zırt dediği yer orası. Neden?
Böyle yetiştirdiler. Prangaladılar bizim benliğimizi, bilincimizi, kişiliğimizi, özgürlüğümüzü. Hangi özgürlük? Kur'an ne diyor? Ey peygamber! Ya eyyühen nebiyyü, aynen hitap böyle başlıyor. Sana toplumun bireyleri, erkekleri ve kadınları, bu kadınlardan bahseden ayettir, yarım sayfa uzun bir ayet. Sana gelip seni kendilerini yönetmek üzere sana sosyal mukavele yani biat vereceklerse onların biatlarını al. Nasıl al? Şu şartlarla al. İyilik, doğruluk üzere yürüdüğün sürece sana isyan etmemek üzere biatlarını al. Hitap peygambere hanımefendi. وَلَا يَعْصِينَكَ ف۪ي مَعْرُوفٍ.
Ey peygamber.
Bakın isyan kelimesini kullanmış. Ne demek? Eğer yanlış yapar, doğruyu ve güzeli sergilemek yerine aksini yaparsan sana isyan edecekler. Ona göre biat al onlardan. Şimdi ben Kur'an'ın yarattığı devrimler kitabımı yazdım. O kitap da İslam düşünce tarihinde bir devrimdir. Kendisi bir devrimdir zaten.
Cumhuriyet.
Kur'an'ın yarattığı devrimler. Onu ilk İnkılap Kitabevi bastı.
Evet, evet.
Sonra Yeni Boyut'tan çıktı. Sonraki baskısı. Peygambere bile yani suyu baştan kesmiş. Bir kitap var. Bu dinin kaynağı. Tanrısal dayanağı. Diyor ki peygamber bile ona verdiğiniz onayla devlet yönetir. Peygamber olarak devleti yönetme yetkisi vermiyor peygambere Kur'an. Eğer diyor devleti yöneteceksen onun için ayrıca yöneteceğin toplumdan onay alacaksın. Kadınından ve erkeğinden. Kadınından ve erkeğinden ayrı ayrı.
Bunlar neredeyse kadını yok sayacaklar.
Kadınından ve erkeğinden ayrı ayrı.
Bu ne kadar önemli bir mesaj.
Biz Mustafa Kemal'in aydınlığı geldiği güne kadar bunlar bu kitapta vardı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilir mi verilmez mi? Açın o tartışmaları bir izleyin bakalım.
Tabii, tabii, tabii.
Bak Kur'an diyor ki kadınlardan ve erkeklerden bunu al ve onlara yanlış bir şey yaparsan bana isyan etme hakkınız mahfuzdur de.
Sizin cümlelerinizi yine kullanacağım, diyorsunuz ki Cumhuriyet'in Kur'ansal gerçeklere uygundur devrimleri.
Cumhuriyet devrimleri Kur'an'daki gerçeklere uygundur.
Ya benim şimdi bu söylediklerimin yanında o seninki o kadar cılız kaldı ki.
Hayır, sizin yazınızdan aldım.
Efendim ne demek? Cumhuriyet devrimleri Kur'an'ın asırlarca yapın dedikleridir. Yapılmamıştır.
Ya.
Ne yapmış? Halifeliği kaldırmış değil mi? Bakalım geriye doğru. İslam'ın peygamberi ne diyor? Halifelik benden 30 yıl sonra kudurmuş krallar yönetimine dönüşür. Melike adutlar, ısırgan azmış krallar. Melike adut, adut tabirini verirken Kamus mütercimi Asım Efendi nasıl veriyor bunu biliyor musun? İtin ve atın kudurmuşuna, ısıranına denir diyor. Vermişim ben bunları kitaplarımda.
Evet.